Öner sormuş Amasya'dan. Sirk ve cambaz ipte yürürken altında ağ var. Bizim maneviyatta kıldan ince yolda yürürken bir ağımız var mı? Dostlardan başka. İşin açıkçası ağımız yok. Ağ yok. Burada yapabileceğimiz güzel bir soru. Maneviyatta çünkü sigorta yok. Tamam, o dediğin, yani bu işin sigortası var mı sakata gelirsek diye, yok. O yüzden burada kişinin yapması gereken şey gerçekten gruba prangalarla bağlamak kendisini. Ki dostlar elimden tutsun ki düşmeyeyim. O şekilde olmak zorunda. Ben uzun yıllarını, ömrünün yıllarını gruba adayıp da gruptan ayrılmış insanlar biliyorum. Gerçekten bir taraftan üzücü. Ama öteki taraftan yapacak bir şey yok yani. Adamın çünkü ayağı bir kaydı mı, o yüzden diyor en ufak bir ihmalkarlığı olursa diyor, en ufak yani demeyeyim de yerden toleranslı çünkü. Tamam mı? Özellikle bize yönelik çok toleranslı, hepimize yani yardımcı oluyor, destek oluyor. Bakın hepimizin her türlü ihtiyacı var. Manevi çalışmayı yapmamız için hiçbirimizin şu anda burada hiçbir eksiği yok. Hiç kimse aç susuz değil. Çıplak evsiz barksız değil. Tamam mı? Şu anda manevi çalışmayı hepimizin yapabilecek koşulları var. Herkesin interneti var bir kere en basitinden. Tamam. Hiçbir eksiğimiz yok. Yerden de getirdiği zaman bu konuda hassas. Diyor ki ben size her şeyinizi verdim kardeşim. Okul çantanızı verdim mi? Verdim. Kitap defter verdim mi? Verdim. Kalem, silgi, cetvel her şeyiniz var mı? Var. Beslenme çantanızı da verdim mi? Verdim. Hocanız da var mı? Var. Yani. Tamam. Helvayı yapın diyor. Yapmazsanız yapacak bir şey yok. O da neden öyle olmak zorunda? Adamın özgür seçimi olmaz yoksa. O yüzden özgür seçim, o saç teli kadar ince çizgi dedikleri şey adamın özgür seçim noktası.